Tekrar merhaba. Yüzde problemlerine devam ediyoruz. Yüzde problemlerine geçiyoruz. Yüzde problemleri için bilmemiz gereken bazı kavramlar var. Bu kavramlar kısaca değinelim. Aslında bunları biliyoruz ama işte nedir? Kar, zarar, indirim, zam, etiket fiyatı, maliyet fiyatı gibi kavramlara dikkat edeceğiz yani. Nedir bu kavramlar? Kısaca bir değinelim. Alış fiyatı. Alınan bir ürün için ödenen ücret. De biz alış fiyatı diyoruz. Maliyet fiyatı. Ürünlerin satışa hazır olması için yapılan taşıma, sigorta, paketleme gibi masrafların da alış fiyatına ekleyince elde ediliyor. Yani maliyet fiyatını bulmak için alış fiyatının üstüne yaptığımız masrafların eklenmesi demek bu. Maliyet fiyatı demek alış fiyatının üstüne masrafların eklenmesi. Bazı problemlerde hiç masraflardan bahsetmiyor. O durumda maliyetle alış fiyatı birbirine eşit oluyor yani. Masraflardan bahsetmiyorsa yani burası sıfırsa eğer maliyet fiyatı alış fiyatına eşit oluyor yani. Devam edelim. Kar, bir malın satışından elde edilen gelirin maliyetten fazla olma durumu. Bunu biliyoruz aslında yani. Zarar, bir malın satışından elde edilen gelirin maliyetten düşük olma durumudur. Satış fiyatı, maliyet fiyatına karın eklenmesiyle ya da zararın çıkarılmasıyla elde edilen fiyattır. Yani iki türlü satış fiyatı var. Maliyetin üstüne kar miktarımızı ekleyerek yaptığımız satış, bir de maliyetten zarar miktarını düşürerek yaptığımız satış var. Bu zararına satış oluyor, bu karlı satış oluyor. İki tip satış var yani. İndirim, satış fiyatının üzerinden yapılan fiyat azaltmadır. Fiyat azaltma. İndirimin başka ismi var mı? Var. İskonto demek. Yani başka sorularda görürseniz iskonto demek indirim demektir. Bunu unutmayın. Tamam mı? İskonto, indirim aynı anlama gelir. Zam, satış fiyatının üzerinden yapılan fiyat arttırmadır. Yani fiyatı arttırmak, bir ürünün fiyatını arttırmak zam demek. Ya da maaşı arttırmak, maaşa zam yapılması demek. KDV bir çeşit vergi, KDV, ÖTV. Bir ürünün satışından peşin olarak alınan vergidir. KDV'nin açılımı katma değer vergisi. Matrah, bir verginin miktarını belirtmek için temel olarak alınan değerdir. Yani hangi fiyata vergi uygulanıyorsa o fiyata biz matrah diyoruz yani. Dikkat edin, matrah. Komisyon, bir satışta aracılık eden kişiye bırakılan yüzdelik, yani ona bırakılan pay. Mesela emlakçıların yaptığı iş gibi yani. Emlakçılar ne yapar? Bir evi satar, oradan payını alır. Bu aldığı paraya komisyon ücreti diyoruz. Ve bu yüzdeyle belirtiliyor. %2 komisyon, %3. Ev satışından, evin kiraya verilmesinden gibi. Evet, devam edelim. Problemlerimize başlayalım ufaktan.
Tolga Bey 20 liraya mal ettiği bir ürünü %15 karla satmak istiyor. Bu ne demektir? Bu %15 karla, yani bunu arttır yüzdesini, yani %100 iken %15 yapıyoruz. %115'e satacağız biz yani. 20'nin %115'i. Şöyle birer sıfır attım. 2 ile 115 çarparsam 230 olur. Böyle 10'dan 23 lira olur. Yani bu daha kısa oldu. Tabii ki yani uzatılabilirdi ama nasıl uzatırdık? 20'nin %15'ini bulurum ben. Zaten 3 lira yapar. 20'nin %15'i 3 lira yapar. Üstüne koy. 20'nin üstüne koy. Yani 23 olur yani. Ama bu daha rahat bence. %10 karla 605 liraya satılan bir bisikletin maliyet fiyatı kaç liradır diyor. Yani bu karlı satış hali 605. Karsız hali ne olurdu? Kar yapılmadan önce ne kadardı demek istiyor. Şöyle düşünün. Bunu da gene orantı kuracağız. Maliyetine biz %100 diyeceğiz. %10 karımızı ekleyince o zaman satış fiyatı %110 olmuyor mu? Evet. Bu maliyet, bu kar miktarımız, bu da satış fiyatı. Yani burası 605 liraymış. Bize şurası ne kadar olur diye soruyor. Orantı kuracağız yani. Diyeceğiz ki yani %110 kar demek %110'u demek bu. 605 lira ise maliyeti yani karsız hali %100'ü ne olur diye soruyor. Çapraz çarpımdan bulabiliriz. Ne yapar? 605'i 100 ile çarpacağım. 60.500 yapar. Bunu 110'a böleceğim. Şöyle 1'e 0 atalım. 6050 11'e bölsek cevap 550 yapıyor. Cevap bu. 550. Evet. Devam edelim. Baha Bey maliyeti 1000 dolar olan dizüstü bilgisayarı %20 karla satıyor. Bu üründen kaç dolar kar elde etmiştir diye soruyor bize. Yani karlı satışı sormuyor. Sadece kar miktarını soruyor. Yani %20'sini soruyor. %120'sini sormuyor. O zaman direkt 1000 doların %20'sini bulacağız. Atıyorum sıfırları 2 buradan 2 buradan. 10 çarpı 20'den cevap 200. 200 TL, 200 dolar pardon. Dolar kar.
Yapacak. Evet. Devam edelim. Hakkı Bey %18 karla 590 lira sattığı bir üründen kaç lira kar etmiştir diyor. Şimdi bu %18 karın eklenmiş hali bu. O zaman maliyeti %100 düşünün. %100'de %18 ekleyin. %118 olmaz mı? %118'i 590 lira ise bize kar miktarını soruyor. Maliyetini sormuyor. %100'ünü sormuyor. Kaç lira kar etmiştir diyor. Yani %18 kar etmiş ya. %18'ini benim bulmam lazım. %18'i ne kadardır diyeceğiz. Orantımız bu yani. Çapraz çarpım. Çapraz çarpım yaparsak eğer 118x şuraya yazayım. 118 çarpı x eşittir 18 çarpı 590. 18 ile 590'ı çarpacağız. 18'i böleceğiz. Vakit kaybı olmasın diye ben direkt sonucu yazayım. X eşittir 90 TL yapıyor. Aslında kat da var. Nasıl kat var? 118'den 590'a kat var. Kaç kat? 9 kat. O zaman 18'in de 9 katı buraya geçer. 90 olur yani. Aynen 90. Evet, x eşittir 90. 90 TL kar yapmış yani. Evet, 90 TL kar yapmış. Hande Hanım %20 zararına 96 bin liraya sattığı bir üründen kaç lira zarar etmiştir diyor. %20 zararlı hali bu. Yani %100'den %20'yi çıkar. %80. %80'i 96 bin yapıyor. O zaman bize bu üründen kaç lira zarar etmiştir diyor ya. Yani maliyeti sormuyor. Direkt zarar miktarını %20'sini soruyor. Ne kadardır diye soruyor. Doğru orantı çapraz çarpım. Ama burada kat var. Kattan daha rahat bulabiliriz yani. 80'den 20'ye 4 kat bölü 4. O zaman bunu da bölü 4. 96'yı 4'e bölsem 24 olur. 3 tane de 0. 24.000 olur. X eşittir 24.000. Dediğim gibi şurada aşağı inerken bölü 4. Burası da bölü 4. Yani 4 kat var yani. 96.000'i 4'e bölsek 24.000 çıkıyor.
Devam edelim. %5 zararla 76 liraya satılan bir valizin maliyet fiyatı kaç liradır demiş. %5 zararla 76 liraya satılan bir valizin maliyet fiyatı, yani %100'ünü soruyor bize. %5 zarar yani %95 yapıyor. %95 lirası 76 liraya denk geliyor. %100'ü nedir diye soruyor bize maliyeti. <clears throat> Nasıl yapacağız? 76 ile 100'ü çarpacağım. 95'e böleceğim. Kısacası bu yani. 76 ile 100'ü çarpacağım. 95'e böleceğim. Bu işlemde sonucu eğer yaparsanız x eşittir 80 lira çıkıyor. Evet, cevap 80 lira. Devam edelim. 350 liralık maliyeti olan bir ürün %20 zararına kaç liraya satılır? Gene rahat, %20 zararına satış fiyatını soruyor zaten. %80'i demek bu. 350'nin %80'ini bulacağız. 80 bölü 100. Atalım 2 0 buradan, 2 0 buradan. 35 ile de 8'i çarpacağız. 280 TL yapıyor. Evet. Bir mobilyacı 400 liraya mal ettiği bir dolabı %30 zararına satmak zorunda kalıyor diyor. Buna göre mobilyacı bu satıştan kaç lira zarar eder diye soruyor bize. Yani zaten 400 liraya mal etmiş, %30 zarar. Yani direkt %30'unu soruyor. %70'ini sormuyor yani. %70 değil, bak dikkat edin. Satış fiyatını sormuyor bize. Kaç lira zarar ettiğini soruyor. Yani 400'ün %30'unu bulacağım. Atıyorum sıfırları. 2 0 buradan, 2 0 buradan. 4 çarpı 30'dan 120 TL. Evet. 250 liralık etiket fiyatına sahip bir ürün 50 lira indirimle satışa sunuluyor. Bu üründe uygulanan indirim oranı yüzde kaçtır? 200 liralık etiket fiyatına sahip bir ürün 50 lira indirimle satışa. Yani 50 lira bu bunun kaçta kaçı? 5'te biri. 5'te biri ne demektir? Aslında %20'si demek yani. Aynen direkt oranlayarak, yani bu bunun kaçta kaçı? 50'nin 250'ye oranı. Bu şekilde yazabiliriz yani. 1 bölü 5 20 ile genişlet. Cevap %20 olur. Etiket fiyatı 80 lira olan bir pantolon %10 zamlı olarak kaç liraya satılır? %10 zamlı. Yani fiyat %10 arttıracağız yani. %110 yapmaz mı?
Çünkü zamsız hali etiket fiyatına %100 diyoruz. %10 arttır. %110. O zaman 80'in %110'unu bulacağız. Atalım sıfırları. 2 buradan, 2 buradan. 8 çarpı 11 o da eşittir 88 yapıyor. Evet. Etiket fiyatı 60 lira olan bir tişört %20 indirimle kaç liraya satılır diyor. %20 azalt yani %80 demek. 60'ın %80'i. Çarpıyorum. Attım sıfırlara. 6 kere 8'den 48. Evet. Bu kadar. <clears throat> Devam edelim. %25 indirim ile 30 liraya satılan bir tencerenin indirimden önceki etiket fiyatı kaç liradır? Bu da basit. %25 indirim yani bu %75'e denk geliyor. %75'i 30 liraya ise indirimden önceki etiket fiyatını soruyor. Yani indirim yapılmadan önceki halini de %100 diyeceğiz biz. %100'ün ne kadardır diye soruyor bize. Çapraz çarpım. 300'ü 100 ile çarpacağım. 75'e böleceğim. 300 ile 100'ü çarpacağım. 75'e böleceğim. 300 çarpı 100 bölü 75. Aslında şurada bir sadeleştirme yapabilirim. 25'e böldüm 4, 25'e böldüm 3. 4 ile 300'ü çarparsam 1200 yapar. 1200 bölü 3'ten cevap 400. Evet. Cevap 400. Pardon, birer sıfır fazla mı attık? 1200 bölü, evet, cevap 40 olmalı. Şuraya ben 300 lira yazmışım. Yanlışımız buydu. Burası 30 olmalıydı. Evet, bir sıfır oradan gelmiş fazlalık. Düzeltme yapıyorum. Yani 120 bölü 3'ten 40. Aynen öyle. Evet. Yani 30 ile 100'ü çarptım. 3000 yaptı. 75'e bölsem 40 yani. Evet, cevap 40.
Devam ediyoruz. %15 zamlı fiyatı 69 lira olan bir ürünün zamdan önceki fiyatı kaç liradır demiş. %15 zamlı, yani bu %15 arttırılmış hali, yani %115'i yapıyor. %115'i 69 lira ise zamdan önceki %100'ünü soruyor bize. %100'ü ne kadardır diye soruyor bize. Ne yapacağız? 69 ile 100'ü çarpacağız. 115'e böleceğiz. 69 çarpı 100 bölü 115. Çarparsam 6900 yapar. Bölü 115. 6900'ü de 115'e bölsem x eşittir 690'da 115, 6 defa bir tane sıfır kalıyor. 60. Evet. Etiket fiyatı 60 TL'ymiş. Etiket fiyatı 200 lira olan bir ceket zamlı olarak 300 liraya satılıyor demiş. Bu satıştaki zam oranı yüzde kaçtır demiş. Yani ne kadarlık bir artışla satmış? 100 lira. 300'den 200'ü çıkardım. 100 lira. İşte bu 100 lira, yani etiket fiyatı 200'dü ya. Bu bunun kaçta kaçıdır? Yarısı olduğunu fark ettiniz herhalde. 100, 200'ün yarısı, yani %50 demek bu yani. 100'ün 200'e oranı. Sadeleştirirsem 50 bölü 100, %50. Evet. Bu yani. Evet, gelelim bu vergi sorularına. Vergi sorularını nasıl yapacağız? Ondan birazcık bahsedeyim. Genelde şöyle olur. Bir vergi oranı söylenir çoğu zaman. Mesela diyelim ki KDV için düşünelim biz bunu. KDV için düşünelim. Şöyle bir şey yazayım. KDV'siz fiyata KDV tutarını eklenir ve KDV'li satışı elde ederiz. KDV'li satışı elde ederiz. Bu KDV'siz fiyatı hatırlayın, matrah demiştik biz buna. Matrah.
Evet, KDV'siz fiyata KDV tutarını ekleyince KDV'li satışı buluruz yani. Çoğu zaman bu KDV oranları ya %8 ya da %18 falan olarak söylenir. Mesela bunu nasıl düşüneceğiz? Burada da hep orantı kurarak yapacağız zaten sorularımızı. KDV'siz fiyatta %100 diyeceğiz. Diyelim ki KDV oranımız %8 olsun. O zaman %100'e %8 ekle, %108 olur yani. Aynen, %108 olur. Sonra orantı kuracağız. KDV'li satışı vermişse eğer, atıyorum %108'i şu kadar paraysa KDV'siz fiyatı %100'ü ne kadardır? Ya da KDV tutarını soruyor, %8'i ne kadardır gibi sorularla orantı kuracağız yani. Bu mantığı kavradıktan sonra gerisi kolay yani KDV soruları. Başlayalım. Diyor ki yukarıdaki dizüstü bilgisayar %18 KDV ile satışa sunulacaktır. KDV hariç fiyatı 1500 lira olan bu ürünün KDV dahil satış fiyatı kaç liradır demiş. Yani KDV'siz fiyatını biz de ne demiştik? %100 diyeceğiz. %18'e KDV ekleyince %118 olur. Yani orantı kuralım o zaman. Bu 1500 lira ne oluyor? %100'e denk gelmiyor mu? %100'ü 1500 lira diyeceğiz. Bize neyi soruyor? KDV dahil satış fiyatı. Yani %100 bu KDV'siz fiyatı, %18 KDV ekleyince %118'ini soruyor bize. %118'i kaç liradır diyeceğiz. Aynen doğru orantı, çapraz çarpım yaparsak eğer kat var. Dikkat ettiyseniz buradan buraya 15 kat var. O zaman 118'in de 15 katını alırsak eğer x eşittir 15 çarpı 118, o da eşittir 1770 TL yapıyor. KDV dahil satış fiyatı. Evet, devam edelim. ÖTV sorusu. KDV sorusuyla mantığı aynı. ÖTV'siz satış fiyatı 50.000 lira olan bir aracın %50 ÖTV'li satış fiyatı kaç lira olur diyor. Araç satışlarından alınan bir vergi türü. %50 yani ÖTV'siz haline %100, %50 KDV ekledim. %150 ÖTV'li satış olur. Şimdi bizden sorulan diyor ki şurası eğer 50.000 TL ise Şurası kaç para olur diye soruyor bize. Orantıyı buna göre kuracağız yani. %100'ü 50.000 TL ise %150'si ne kadardır diye soruyor bize. Doğru orantı çapraz çarpım. Şöyle şuradan sıfırları eleyebilirim. Karşılıklı. Şuradan 2 sıfır, buradan 2 sıfır atabilirim. Nasılsa eşleşmemiş sayılar arasında sadeleştirme yapabiliyoruz yani. Yani kat var dikkat ettiyseniz eğer. O zaman 150'yi 500 ile çarpacağım yani kısacası. X eşittir 150 çarpı 500. X eşittir 15 kere 5 75. 3 tane de 0 ekle 75.000 TL yapıyor. Evet. ÖTV'li satış fiyatı 75.000 TL oluyor. Evet. Son iki sorumuz. Bu KDV sorularını dikkat ettiyseniz şeylerde de çok oluyor. Alışveriş fişlerini bir dikkatli incelemenizi isterim yani. Mesela bu fişi incelerseniz eğer bir kırtasiye fişiymiş. KDV dahil fiyatlar ve toplam satış tutarı verilmiş. Kurşun kalem KDV %7, satış fiyatı 32,65 TL. Sulu boya KDV %7, satış fiyatı 63,65 TL. Toplam KDV soru işareti koymuş. Toplam tutar 96,30 TL. Yukarıdaki fişte soru işareti yerine yazılması gereken miktar kaç liradır demiş. Şimdi biz KDV'siz halini %100 yani vergi uygulanan tutar matrah %100 dersek buna KDV tutarlarına dikkat ederseniz %7 oluyor. %7 ekleyince %107 olmuyor mu? Aynen. Nasıl orantı kuracağız? İşte bu KDV eklenmiş hali 96,30 TL diyor ya. Yani burası 96,30 TL ise bize KDV, toplam KDV tutarını soruyor. Burası ne olur diyeceğiz yani. Orantımızı buna göre kuracağız yani. Evet. Yazalım o halde. %107'si 96,30 TL ise %7'si kaç TL'dir diyeceğiz. Orantımızı hazırladık. Çapraz çarpım. Bu birazcık uğraştıracak gibi ama x'i bulmak için 96,30'u 7 ile çarpacağım. 107'ye böleceğim. 96,30'u 7 ile çarpacağım. 107'ye böleceğim. Vakit kaybı olmasın diye ben bunu hesap makinesinden yapıyorum.
Galiba şurası, şu çarpma yaparsak eğer 674,1 yapıyor. Bölü 107. Bunu da virgülü bir basamak kaydırırsam eğer 6741 bölü, yani bir basamak kaydırdım. Buraya da bir sıfır eklerim. 1070 yapar. 6741'i 1070'e bölsek, onu da hesap makinesinde yapacağım. 6,3 TL yapıyor. Evet. Yani mantık olarak kolay bir soru ama işlemleri birazcık uzadı yani. Yapacak bir şey yok. Evet, son sorumuz. %40 ÖTV ile 84 bin liraya alınan bir araç için kaç lira ÖTV ödenmiştir diyor. Yani bu ÖTV eklenmiş hali. %40 eklenmiş hali bu yani. %40 eklenmiş hali bu. Demek ki %140 oluyor yani. %140'ı 84 bin lira ise bize neyi soruyor? ÖTV'yi soruyor. Yani %40'ı ne kadardır diyeceğiz yani. %40'ı ne kadar? Evet, yine doğru orantı. 40 ile 84 bini çarpacağız ve 140'a böleceğiz. Şöyle birer sıfır atabilirim. 4 ile 84'ü çarparsam eğer 336, 3 tane daha sıfır var burada. 1, 2, 3 bölü 14. Evet, 336 bini de 14'e bölsem x eşittir ne çıkıyor? 336 bini 14 bine bölsek cevap 24 bin çıkıyor. Evet. TL. Evet. Bugünkü dersimiz de bu kadar. Bir oturum daha yapacağız yüzdelerle ilgili. Ve biz yani toplam iki oturum daha yapacağız yüzdelerle ilgili. Birisi sadece faiz problemlerine ayıracağım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.